Milyonlarca yıl önce kötü kalpli Sledge evrenin en büyük gücünü çalmaya çalıştı.
Bana enerjemleri getir.
Ama Keeper adındaki bir yaratık onları dinozorlara emanet etti.
Enerjemleri güvende tutmalıyız.
Sledge'e gelince bir patlamayla uzayın derinliklerine gönderildi.
O bir bomba.
Şimdi enerjemler bulundu ve Sledge yeni bir kahraman takımıyla savaşmak için dönüyor.
Dino yükleyici.
Onlar Power Rangers Dino Yükleyici.
Şanslısın Gold Digger. Sledge seni görmek istiyor.
Ha, tamam mı? Ama önce senin şansını deneyelim. Yazı mı, tura mı?
Yazı. Hayır, tura diyecektim.
İki türlü de kaybettin. <laughs> Ben kaçtım buradan şapşallar.
Gold Digger.
Хватит переводить моих верных слуг! Хочешь на волю? Прибереги свои трюки для Рейн.
Bana enerjemleri getir. Yoksa seni eritip Poisendra'ya mücevher yaparım.
Lütfen efendi Sledge'e bunu yapmayın yeter.
In a world full of strife, we must fight to survive. Try to break the chains that divide. There is only one chance to take the right stance. Hold tight, keep our power alive. Go, go, Power Rangers! Don't you ever stop. Go, go, Power Rangers! You will rise up to the top. Rangers forever! All together! Power Rangers
Gerçek siyah.
Güzelmiş.
Tamam, hazır mısın?
Bayan Morgan, antrenmanın önemli olduğunu anlıyorum ama bu beton duvardan mı geçmemi istiyorsunuz yani?
Doğru. Dino zırhı X-Jaws o kadar dayanıklı olması için tasarlandı. Siyah enerjem gücüyle çalışıyor.
Tamam, bunu bir deneyeceğim. Dinozor X yükleyici hazır.
Dinozor X yükleyici. Bağlan.
Vay canına. Olağanüstü güç. Pekala, işte gidiyorum. Spiral saldırı. Oh!
Vay canına. Ah, bu harika.
Evet.
Çok iyi çalışıyor Kendall. Yani Bayan Morgan.
Merhaba.
Aa, üzgünüm Shelby. Fark ettiğimden daha fazla gücü var.
Bana bir kum torbası borçlusun.
Bunlar NZ Boys. Bunlar Yeni Zelandalı bir grup. Çatlak hayranlarından değilsin değil mi? Bütün bu dandik sözleri ezbere bilenlerden. Ve NZ Boys tişörtleri giyenlerden.
Hayır, o kadar çılgın değilim. <laughs>
Bu gece konserlerine gitmeyi planlamıyordun değil mi?
Belki Yeni Zelanda dışında bir yerde ilk sahneler olacak ama.
Dünyayı gezeceğim, onu tepe taklak edeceğim. <laughs>
Açıkça söyledi. <laughs> Çok güldü.
Hanımefendiler için cennetten çıkma bir ziyafet.
Chase'i gördün mü? Bir saat işe geç kaldı.
Hayır.
Kahvaltı trafiği halledildi.
Hemen gevşeme. Öğle yemeği trafiği. Chase, nerede kaldın sen? NZ Boys konser için bilet almam gerekiyor.
Merak etme, eminim bir sürü biletleri vardır zaten. O kadar popüler değiller. Aa, şu çatlak hayranlardan birisin sen.
NZ Boys Kiwi Sensation dinlediniz. Bu geceki konserlerine gitmeyi düşünüyorsanız çok yazık. Biletlerin hepsi satıldı.
Hayır, hayır. Ah! Ah! Bu onları konserde görmek için tek şansımdı. Ve onu kaçırdım.
Hiçbir şey kaçırdın falan yok. Güven bana.
Dandik olduklarını düşünüyorsun. Orasını anladım.
Hey dostum, kendine gel.
Hı?
Onu gücendirdin.
Hayır, o iyi.
Uzaylı biyolojik izleri, herkes dışarı çıksın.
Tamamdır.
Affedersiniz. Ketçap alabilir miyiz?
Aa, tabii ki.
<laughs> Ve hardal.
Ivan.
Ve turşu da istiyoruz. Hepimiz için.
Hadi.
Derhal getiriyorum, evet.
Bunlar kesinlikle Bayan Morgan'ın bize verdiği koordinatlar.
Eminim Sledge antrenman alanımızı bulmuştur.
Aa, bakın. Bu benim şanslı günüm. Bir tane daha. Oh.
Acaba bunları kim burada bırakmış olabilir?
Ah. Çok parlaklar.
Yere yat.
Bedel ödeme zamanı Ranger'lar.
Ve benim harcayacak param var. Ve benim harcayacak param var. Energemleriniz yakında benim olacak. <laughs>
Dönüşüm zamanı. Dino yükleyici.
Hazır. Gücü serbest bırak.
Bu adam sanki bir müze kusmuş gibi duruyor.
Fazla konuşmayın sizi pastel boya kılıklılar.
İşte bu. Kazandıkları paranın hakkını versinler.
Sen delirdin mi? O 5 para etmez. Ben bunun icabına bakarım.
Oo, belki biz de yardım etmeliyiz.
Kesinlikle olmaz.
Katılmamda sakınca var mı? Size nasıl yapılırmış göstereyim.
O tenekenin seni itip kalkmasına izin verme Gold Digger. Geri gel ve savaş.
Emredersiniz.
Şimdi.
Buraya Ranger'lar.
Poisandra.
O hazine sandığı çok gıcık. Bizsiz de savaşabilirler. Hadi gidip pırıltılı dünyayı izleyelim. <laughs>
Kabul et Wrench. Sen bizi yenene kadar balıklar ağaca çıkar.
Öyle mi? O zaman bak nasıl çıkıyorum. Şimdi o energemi alabilirim. Şövalye.
Doğru bildin.
Ivan.
Sıkı dur. O genç hanımlar bana ilk bahşişimi verdi.
Hepsi $1 için miydi?
Kesinlikle. Ne nezaket. Gazabı hissetmeye hazır ol.
Köşeye sıkıştı.
Şanslısınız. Zenginliğimi paylaşayım.
Dikkat edin.
Şansın bitti para kesesi.
Taş levha, bloke.
Levhası çelik gibi. Bize fazladan güç gerekiyor.
Dino Çelik, zırhı giy. Trisera matkabı.
Taş levha, bloke.
Shelby, iyi misin?
Wrench'e bunu anlatmam lazım.
O kaçıyor.
İşin bitti Kırmızı Ranger.
Korkarım yanılıyorsun.
Ivan, seni kolluyorum.
Nihayet şimdi ben...
Ranger'ları nasıl yeneceğimizi biliyorum.
O zaman neden yok edilmediler?
Onları taş levhamla ezeceğim.
Yapsan iyi olur yoksa Sledge seni ezer.
Taş levha, çoğal!
Olamaz.
Kıpırdamayın. Taş levhalarımdan sonsuza kadar kaçamazsınız.
Merak etmeyin. Dinozor X Jaws'la levhalardan kaçabilirim. Dino yükleyici hazır.
Dinozor X yükleyici bağlan.
Zırh X hazır. Spiral saldırı.
<laughs>
Ah! Ne? Sorun nedir? Ha? Bu kontrolden çıktı. Ah!
<laughs> Zavallı. Taş levha, çoğal.
Kaçın buradan.
Bu defa yakalandınız.
Eziliyorum.
Olamaz. Shelby, Ivan, Tyler.
Seni de diğerleri gibi yerin dibine gömeceğim.
Arkadaşlar kaçın.
Sanırım menzilinden çıktı.
Shelby, Tyler, Ivan, iyi misiniz?
Levha bizi yerin derinliklerine... Biraz hava var ama fazla dayanamayız burada.
Yardım alıyoruz.
Pes etmeyin çocuklar.
Acele etmeliyiz. Dinozor X yükleyici çalışırsa onları kurtarabileceğimi biliyorum.
Bunda hiçbir sorun yok.
Ne? Bunda kesin bir bozukluk var.
Sen denediğinde çalıştı ve dönüştürücü şimdi de çalıştığını söylüyor. Bir şekilde sorun sanırım sende.
Sence sorun ben miyim yani?
<sighs> Riley, Koda biraz zor ama siyahın enerjisiyle çalışmazsa belki mavi ve yeşille çalışır. Dinozor X yükleyiciyi ayarlayacağım.
Bunun benim hatam olmasına imkan yok.
Siyah enerjem seninle sadece cesaretin için değil, kalbin için de bağ kurdu.
Efendim?
Kalbine uygun olmayan bir şey yaptığın için enerjin zarar gördüyse dino yükleyici çalışmayabilir.
Ben yanlış bir şey mi yaptım?
Arkadaşlar, sanırım havamız
Oksijen seviyeleri kritik düzeyde. Zamanımız bitti. Siyah enerji olmadan bunlar çalışır mı bilmiyorum ama tek şansımız bu.
Arkadaşlarınızın hayatları sizin elinizde. Zaman çok değerli Ranger'lar.
Dino zırh X yükleyicilerimizi denerken sizi kollayacağım.
Tamam.
Arkadaşlarınızı serbest bırakmaya mı geldiniz Ranger'lar?
Daha çok beklersiniz.
Onları uzak tutarım.
Mavi ve yeşil enerjiyle çalışacağını umalım. Dino yükleyiciler hazır.
Dinozor X yükleyici. Bağlan.
Zırh X. Dinozor'u X sadece siyah enerjiyle çalışıyor olmalı.
Onları kurtarmalısın. Canavarları biz hallederiz.
Bunun bir yolunu bulmalıyım.
Lütfen. Sanırım bitiyor artık.
Hayır, dayan Shelby. Keeper enerjimi bozacak bir şey yaptığımı söyledi. Ne yapmış olabilirim ki? Sen o çatlak hayranlardan birisin değil mi?
Dandik olduklarını düşünüyorsun. O kadarını anladım.
Kendine gel dostum. Onu incittin.
İşte bu. Shelby, NZ Boys sevdiğim için seninle öyle alay etmemeliydim. Hislerini incitmek istememiştim. Ama incittim. Bu da enerjimi bozdu ve zırh X yükleyici çalışmadı.
Sorun değil Chase.
Hayır bak, bu bir sorun. Üzgünüm. Shelby. Shelby. Dino Zırh X onların tek şansı. Seni yüzüstü bırakmayacağım Shelby. Lütfen işe yara. Dino yükleyici hazır.
Dinozor X yükleyici. Bağlan.
Ah, çalıştı. Zırh X hazır.
Beni asla geçemezsin Siyah Ranger. Ne? Gold Digger gel buraya.
Hiçbir şey beni durduramaz. Spiral saldırı. Shelby, Ivan ve Tyler'ı kurtarmalıyım. Spiral matkap.
Levhalarının içinden geçiverdi.
Chase, işe yaradı.
Sizi kurtardım.
Onlar iyi.
Konseri kaçırdığın için üzgünüm. Beni affedebilir misin?
Çoktan affettim.
Neyse ki iyisiniz arkadaşlar.
Çok endişelendik.
Olamaz. Çıktılar. Daha çok levha.
Kolaymış gibi söyledin.
Sen dersini almadın mı? Dönüşüm zamanı. Dino yükleyici.
Hazır. Enerji ver. Ha! Gücü serbest bırak.
Bu defa sizi gömeceğim.
Tabii önce biz seni gömmezsek. Tyrannosaurus Rex, Power Ranger kırmızı.
Parasaur, Power Ranger siyah.
Stegozor, Power Ranger mavi.
Velociraptor, Power Ranger yeşil.
Triceratops, Power Ranger pembe.
Pterodaktil, Power Ranger altın. Dinozor gücü savaşmaya hazır. Power Rangers Dino yükleyici.
Keşke yerin altında kalsaydık diyeceksiniz.
Vivix, Ranger'ları yakalayın. Şimdi.
Raptor pençesi, para kıyıcı patlaması.
Stego kalkanı, yumruk.
Triceratops matkabı.
Yıldırım saldırısı.
T-Rex darbesi.
Pekala teneke adam, geri dönüşüme gitmek üzeresin.
Yeni güçleriniz beni durduramaz.
Lütfen. Seninle dövüşmek üç tekerlekli spor salonu bisikletine binmekten kolay.
Anlamadım. Spor salonu bisikleti nedir?
Sana bir canlandırma yapayım. Spiral.
Hayır, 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 hayır.
Saldırı.
Olamaz.
Hala öğrenemedin mi? Levhalarımı kıramazsın.
Belki yapamam ama o yapabilir.
Spiral saldırı!
Bu sadece bir levhaydı.
Arkadaşlar o çoğalacak. Tyler, Dino Diken.
Tamamdır. Dino yükleyici hazır. Silahlar birleşin.
Dino diken yükleyici. Bağlan.
Kırmızı Ranger. Fırla! Dino diken son saldırı.
Spiral saldırı.
Ha, ne talihsizlik.
<laughs> İşte bu pozitif enerji.
Muhteşem.
Evet. Gold Digger'ın işi henüz bitmedi. Bana magna ışınını ver.
Arkadaşlar sorunumuz büyüdü.
Olamaz. Dino yükleyiciler hazır.
T-Rex yükleyici. Bağlan. Zordlar birleşin. Dino Charge Megazord. Hazır. Terra yükleyici. Bağlan.
<laughs> Ezilmeye hazır olun. Taş levha çoğal.
Bu çok ağır. Batıyoruz.
Bu da ne? Bir başka zort mu? Onları birlikte gömelim. Kazandım. Bu sefer artık benim hazinem. <laughs>
Sürpriz. Heterazor bizi tam zamanında kurtardı.
Heh, onu kandırdık.
Etkinleştir Dino yükleyici Megazord. Üçlü Stego Terraformasyonu.
Zordlar birleşin.
Olamaz.
Stego kılıcı, yıldırım saldırısı. Son saldırı.
Bundan çıkış yolu bulamıyorum.
İşte bu gömülü bir hazine.
Evet.
Canavarın soyu tükendi.
Sledge'in gözünün önünden biraz daha uzak durursam belki o sersemin nasıl yenildiğini bir şekilde... Efendi Sledge!
Üç enerjim tuzağınıza düşmüştü ve onları alamadınız.
Hepsi Gold Digger'ın suçuydu.
Тигр, да, и его глупые мать.
Seni işe yaramaz robot parçaları yığını. Sana bir şey göstereyim.
Hayır.
Bir daha başarısız olursan tek başına hücreye gireceksin.
Lütfen hayır.
Hayır, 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 lütfen, lütfen, hayır, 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 lütfen, lütfen, ya, lütfen.
Ay, çok kötüsün Sledge'ciğim.
Siz ne yapıyorsunuz orada? Görmüyor musunuz? Müşteriler aç.
Şarkı bitmek üzere, dur.
Oh.
Biletler tükendi ama 9. arayan dinleyicimiz NZ Boys konserine VIP geçiş biletleri kazanacak.
Şimdi.
Işıklar yanıyor. Görünüşe göre kazanan bir dinleyicimiz var. Alo, 9. arayan.
Kazandım mı? <laughs> İnanılmaz.
İlk şarkıda radyoyu yumruklayacaktım. Ama şimdi seviyorum. Bana konser gerek.
Söyle bana genç adam, adın ne?
<laughs> Benim adım Chase dostum.
Konserde görüşmek üzere Chase ve arkadaşları.
Evet. Evet.
Bu gece hepimiz izinliyiz.
Hadi kapatalım ve çıkalım.
Hey.
Hadi.
Olanlar için gerçekten üzgünüm bak. Söylediklerime dikkat etmeliyim. Alay etmek insanların hislerini incitebiliyor.
Yani düşündüğüm kadar mükemmel değil miymişsin?
<laughs> Hadi ama kimse mükemmel değildir. Ama olabildiğince yakınım. Hadi gidip alalım şu biletleri.